E gel de para biriktir, gel de işte büyük bir başarı kazan. Dinamik olarak parayla olan stratejileri kuruyoruz ama bir de şu var. Bizim atalarımızdan gelen kıtlık, afet, yokluk, açlık gibi bütün olumsuzluklar bizim epigenetik anlamda değişimimize sebep oluyor.
Mesela?
Fareler üzerinde bir deney yapmışlar. Fareleri işte kıtlığa maruz bırakıyorlar ve farelerin C R H gen ekspresyonunun değiştiği gözleniyor. Bu ne demek? Kortizolleri fazla salınıyor demek.
Hmm.
Kortizolü anlatmıştık. Kortizolün yüksekse amigdalan aktifleniyor. Anda hayatta kalabiliyorsun. Uzun vade kararlarda değil, anda kurtulmaya çalışıyorsun. Hipokampusun küçülüyor. Sürekli yanlış karar alabiliyorsun. E bu otomatikman senin atalarından bir korkuyla geldiyse zaten bir yokluk korkusu çekiyorsun. Bir de kortizolden sürekli yanlış karar alıyorsun. E gel de para biriktir. Gel de işte büyük bir başarı kazan.